Merhaba arkadaşlar. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Sınavla alakalı, sınav anı ile alakalı, stres yönetimi ile ilgili. Neden videomu böyle çekiyorum? Çünkü diğer türlü pencereye yaslıyordum telefonu. Oradan sanırım fan seslerinden falan sesim hiç duyulmuyor. Ben de dedim bir de bu şekilde deneyeyim. Sesim daha net çıkacak mı? Biraz kolum ağrıyacak ama olsun. Şimdi şöyle arkadaşlar, sınav anındaki stres yönetimimiz aslında bu biraz bizim elimizde, birazcık da elimizde değil. Şöyle elimizde, sınav anındaki stresimizi yönetebilmemiz için bizim öncesinden sanki sınava giriyormuş gibi bunun provalarını yapmamız gerekiyor. Yani bu ne demek? Deneme çözmeliyiz arkadaşlar. Çok fazla deneme çözmeliyiz ve denemeleri gerçekten ciddiye alarak çözmeliyiz. Yani böyle gerçek sınava giriyormuş gibi. İşte sınav saatinde olabilir, olmayabilir. Hani herkesin saat 10'da müsaitliği olmayabilir. Ama mesela sessiz bir ortam, masa başında bir ortam, yerde uzanarak değil. Onun haricinde süre bittiği anda durdurmanız gerekiyor sınavı. Hani işte ya 5 dakika kendime vereyim değil. Sınavda öyle bir hakkımız yok çünkü. Gerçekten sınava giriyormuş gibi düşünün, hissedin. Hani strese girebilirsiniz denemelerde ama o stresi kontrol altına almayı işte orada öğrenebilirsiniz. Onun haricinde nefes çalışması yapabilirsiniz. Nefes egzersizleri var YouTube'da birçok video. Hatta bulabilirsem birkaç tane güzel alta koyayım sizin için. Nefes çalışması gerçekten çok da önemli bence. Çünkü nefes bizim hayatımızın yani böyle temel yapı taşı. Ve doğru nefes almak da çok önemli. Vücudumuzda birçok şeye etkiliyor doğru nefes almak. Bunu araştırdıkça gerçekten hayran kaldım ben. Siz de mutlaka araştırın. Nefes egzersiziyle sınav anında en azından o bekleme süremiz oluyor ya bizim sınav işte başlamadan bir 10 dakika 15 dakika önce erken giriyorum mesela ben. O anlarda en azından böyle nefes çalışmalarıyla kendinizi sakinleştirebilirsiniz. Vücudunuzdaki o hani stres hormonunu biraz azaltabilirsiniz. Yani doğru nefes almak bence çok önemli. Nefes egzersizlerine bir bakın derim. Onun haricinde şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu ben sınavdan önce okumuştum galiba. Ve sınavda da uyguladım. Parfüm uygulamadım ama kıyafet uygulamıştım. Şimdi şöyle, hiç bilmediğiniz bir koku, yani yeni bir parfüm alın arkadaşlar. O parfümü denemelerde kullanın mutlaka. Ve sadece denemelerde kullanın. Hani dışarıda, evde vesaire kullanmayın ya da ders çalışırken. Denemelerde kullanın. O parfümü sınavda da kullanın. Ya şöyle, beyindeki o koku hafızası, ne bileyim görsel hafıza vesaire birçok hafıza sistemi var beynin. Koku hafızası da çok gelişmiş. Yani hatta sanırım her şeyi unutabiliyormuşuz ama kokuyu mu unutamıyormuşuz? Öyle bir şey vardı. Siz o kokuyu böyle sınavla işte denemeyle eşleştirmiş oluyorsunuz. Mesela evde yaptığınız denemelerde siz o kokuyu denemeyle eşleştirdiniz. Ev konforunda işte hani relaksım, stresim az. Hani o koku yani şu an güvende olduğunun bir belirtisi olmuş oluyor aslında. Yani bunu tam anlatamıyorum bilimsel olarak, beni anladınız ama Hani o kokuyu siz hani nasıl diyeyim, o ev ortamındaki yaptığınız denemede stresiniz ne kadar artar mesela? Atıyorum %10 seviyesinde arttı diyelim ki. O koku da size hani işte şu an güvendeyim, sadece %10'luk bir stresim var gibi bir şey size böyle bir şey hissettiriyor. Siz bunu sınavda da sıktığınız zaman sınavda da diyorsun mesela o kokuyu duyduğunda beyin şey diyor, bu şu an güvendeyim, sadece bir %10'luk stresim var. Yani ben size aslında anladığımı anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey asla olmayabilir. Hani yani bilimsel şey var ama şu an benim anlattığım gibi olmayabilir ama ben size anladığım kadarıyla ve umduğum kadarıyla anlatıyorum. Demek istediğimi de aslında anladınız. Siz de biliyorsunuzdur mutlaka. Hani sadece sınav ve denemelerde aynı kokuyu sürün. Bir de mesela ben şey yapıyordum. Denemede giydiğim işte yani evin içinde işte giydiğim tişörtlerimden bir tanesi vardı mavi. Ben onu çok giyiyordum mesela, seviyordum da rengini. Sınavda da mesela o tişörtümü giymiştim. Hatta böyle şeydi, biraz uzundu. Böyle ayağıma falan dolanmasın hani işte ne bileyim rahatsız etmesin diye mesela sınava gitmeden önce kesmiştim onu, böyle işte belimde yapmıştım. Daha rahat etmek için. Ve hani insana şey yani ev ortamındaki rahatlığı sınavda da bulabilmek için bu tarz şeyler yapmak gerekebilir. Stresimizi en azından en alt seviyede, minimum seviyede tutmak için. Çünkü beyin böyle şeylere çok çabuk kanıyor arkadaşlar. Bir kokuya, işte ne bileyim bir müziğe, bir sese vesaire çok çabuk kanabiliyor. Hani bunu açıklık getireyim. Hani bunu da belirtmiş olayım yani. Onun haricinde ben sınavda ne yaptım? Ben sınava girdiğimde ben genelde erken girerim hemen, böyle sıraya hemen giriveririm. İşte sıra olmaya başlıyorlar ya, kapı açılıyor falan. Hemen o anda girmek isterim yani, beklemem son ana kadar. Hani dışarıda kalıp ne yapacağım, en azından içerideki ortama alışayım diye. Bence siz de böyle yapın. İçerideki çünkü mesela hani son dakika girdiğinizde böyle hemen önünüze kağıtlar veriliyor falan, bir stres şeyi oluyor yani işte hemen onları dolduracağım, sınav başlıyor falan. Ekstra bir stres oluyor. Ama önceden girdiğimde mesela işte kağıtlar yavaş yavaş geliyor. Ben onları dolduruyorum işte doldurmam gereken, yazmam gereken yerleri. Ondan sonra çöpüm varsa işte poşetleri falan alıyorlar. Gerçi ben götürmemiştim de gezen öğretmenlerimiz. Onlar topluyor. İşte paraf falan atıyorlar. İşte geldin mi gelmedin mi diye. Onlara falan şey yapıyor. Ortama bakıyorsun, sınıfa alışıyorsun. İşte kokusuna, sıcaklığına, ne bileyim işte. Hani biraz vücudun alışmış oluyor aslında. Sınav sürecine kadar bir 15-20 dakika ne bileyim işte. Erkenden girmek bence bu yüzden önemli. Ama son dakika girdiğinde hemen hızlıca işte paraf atıyorlar, işte bilmem bir şeyler yazıyorsun vesaire. Kitapçığı açıyorsun, poşetini çıkarıyorsun falan filan. Kalemlerini hazırlıyorsun. Hani bence şey oluyor böyle o an stresini kontrol altına almak gibi bir zamanın kalmıyor sana. O yüzden bence erken girin bir 15-20 dakika. Kendinizi böyle sakinleştirin, nefes alın, nefes egzersizini orada yapabilirsiniz. O esnada güzel olur. Onun haricinde de bu şekilde. Ha, ben sınava işte ortama baktım, işte kendimi ayarladım, işte yapmam gerekenleri yaptım sınavdan önce.
Sınava başladıktan sonra, sorulara başladıktan sonra böyle bir 5 dakika falan bir heyecanım oldu gerçekten ilk 5-10 dakika. Ama soruları gördükten sonra, artık çözmeye başladıktan sonra o heyecan gitti, stres gitti. Tamamen sorulara odaklı kalmaya başladım. Aynen sorulara odaklandım. Onun haricinde de yani sınav anı ile ilgili başka da söylenecek çok bir şey yok aslında. Hepsi bu kadardı. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.